İnşallah. Eksiğimiz varsa bizdendir, doğrular hepsi Allah'tandır. Evet. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İlahil evvelin vel ahirin. El kailu fi kitabihil kerim. Ud'uni estecib lekum. Vessalatu vesselamu ala nebiyyil murselin ve imamil muttaqin. Ellezî ursile rahmeten lil alemin. Nebiyyina ve qaidina ve kurrati a'yunina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Evet. Üç temel esas kitabımızın dördüncü dersini işlemek suretiyle başlayacağız. Ee, daha önce ilim, amel, davet ve şimdi sabır bölümüne geldik. Hoş geldin. Ee, İnşallah bugün sabır bölümümüzü işleyeceğiz. Sözlükte sabır, dayanma veyahut dayanıklık anlamlara gelen ahlaki bir kavram olarak başa gelen musibetlerden dolayı Allah'tan başkasını şikayet etmemek demek sabır. Örneğin mesela yani herhangi bir musibet geldiği zaman bu dini açıdan olsun, e, dünyevi açıdan olsun bir Müslümana musibet geldiği zaman sabretmesi onun üzerine vaciptir. Enbiyalar, Resuller Allah Azze ve Celle onları imtihan, imtihanla sabrını ölçmüştür. Örneğin mesela Eyüp Aleyhisselam Allah Azze ve Celle onu öyle bir hastalıkla imtihan etti ki gösterdiği sabrıyla bizlere örnektir. Ondan sonra Yakup Aleyhisselam oğlunun kayboluşuna dair gösterdiği sabrıyla bize örnektir. Mesela Yusuf Aleyhisselam kayboldu, kuyuya atıldı, kardeşleri getirdiler, yalancı bir gömlekle işte biz oynuş, biz oynardık, oynadığımız zaman kurtlar yedi. Yakup Aleyhisselam burada ne yaptı? Sabır ede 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 kör oldu. Ve ondan sonra biliyorsunuz sabrun cemil vallahul musta'anu ala vallahul musta'anu ala ma tasifun diyordu. Ondan sonra Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene boyunca İslam'a davet ederek gösterdiği sabrıyla bize, bizlere örnektir. Öz oğlu ismi Ken'an. Öz oğlu kendisine iman etmedi. Kaç kişi iman etti? Ma amene ma'ahum illa kalil. Çok az insanlar kendisine iman etti. Dolayısıyla gösterdiği sabrıyla Nuh Aleyhisselam bizlere örnektir. Ve ondan sonra İbrahim Aleyhisselam Nemrut onu ateşe attığı zaman yine gösterdiği sabrıyla bize örnektir. Ondan sonra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kavmi onun başını kanatıp kanları yüzüne akınca ne dedi? Allahümme Rabbi iğfir li kavmi fe innehum la ya'lemun diyerek Ya Rabbi benim taşlayan şu dayılarıma, şu amcalarıma mağfiret eyle. Onlar şayet benim bildiklerimi bilseler onlar böyle yapmazlardı diyerek ve dua edeceği yerde ne yaptı? Onlar dua etti. Dolayısıyla Aleyhisselatü Vesselam gene gösterdiği sabrıyla bizlere örnektir. Ve günümüzde Mesela birkaç tane örnek verecek olursak mesela komşunun komşuya sabırlı olması, anne babaya, e, bey, e, bey hanımına, hanım beyine, işçi patrona, patron işçiye, öğretmen öğrencisine, öğrenci öğretmenine sabırlı olması lazım. Bunlar sabır gerektiren olan meselelerdir. Mesela şu günümüzdeki olan meseleler, şu an mesela Suriye'de göç var, hicret ediyorlar. Bu tür şeyler sabır isteyen meselelerdir. Adam malını, barkını, her şeyini bırakıp gidiyor. Sırf Rabbim Allah dedikleri için, sırf Rabbim Beşşar demedikleri için göç ediyorlar. Ve bu yaz, e, Google'a bakın. Ne diyor? Adam yazdırmış veyahut da yazmış veyahut da yazdırılmış. Kendi şeyinden e, yazdırmış. Ne diyor? Kul huvallahu ehad diyor. Ondan sonra ne gelmesi lazım? Allahu samed değil mi? Ama öyle değilmiş. Allah Celle Celaluhu haşa bunu yanlış indirmiş. Yanlış bir diyor ki وَاصْطَفَى مِنْهُ الْأَسَدْ وَحِذْبُ الْبَعْثِ دِينِ وَرَبِّ بَشَّارَ الْأَسَدْ diyor. Allah birdir ve Beşşar onun soyundan yarattı. Hizb Partisi benim dinindir ve Rabbim Beşşar Esed'tir diyor. Dolayısıyla böyle zalimlere, böyle tağutlara sabır göstermek her Müslüman üzerine vaciptir. Bunlar sabır gerektiren olan meselelerdir. Ve yine bizlere sabır anlatan başka ayet Allah Azze ve Celle Bakara suresinin yüz elli beş, yüz elli altı ve yüz elli yedinci ayetlerinde bizlere bildiriyor. Bu ayet <clears throat> ne diyor Allah Azze ve Celle? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ اُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. Bunun özetini aldıktan sonra şerhine geçelim. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki muhakkak ki ben sizleri korkuyla, açlıkla, kıtlıkla, hastalıklarla, bunlarla sizleri imtihan edeceğiz. Ve bunları sabredenlere müjdele ey Resulüm diyor. O insanlar ki onlara musibet dokundukları zaman derler ki biz Allah'tan geldik ve ona dönüyoruz. İşte ulaike onlar Allah'tan, Rablarından bir salavat ve mağfiret olmak üzere ve ulaike humul muhtedun, işte hidayete erenlerin ta kendileridir buyuruyor Allah Azze ve Celle. Ne diyor burada Allah Azze ve Celle? Bunun şerhini yapalım. Diyor ki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, muhakkak ki ben sizleri imtihan edeceğiz. Bu çağrı kimindir? Dünyada milyarlarca insanlar var. Yahudi var, ya, Yahudisi var, Nasrası var, ineğe tapan, öküze tapan, şeytana tapan bir sürü insanlar var. Peki bu çağrı bütün insanlığın mı yoksa sadece Müslümanlar için mi? Bu çağrı sadece Müslümanlar için.
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ. Hani diyorlar ya dünyada bir buçuk milyar İslam ümmeti var. Eğer gerçekten dünyada bir buçuk milyar İslam ümmeti varsa bu çağrı bir buçuk milyar İslam ümmeti için yapılmıştır.
Şu anda iki milyar var.
İki milyar?
Ee, tabii iki milyar şu anda. Giderek de yükseliyor.
İşte bu çağrı iki milyar olan insanlara yapılmıştır. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ. Muhakkak ki ben sizleri imtihan edeceğiz. Peki neyle imtihan edeceksin ya Rabbi? Bir şeyin. Bir şeyin. Bir şeyle. Şey nedir? Alimler demişler ki şey kelimetun nekira. Ne demek kelimetun nekira? Yani her şeyi kapsayan olan bir şeydir. Şey zerreden kübraya, arştan semaya, doğudan batıya, kuzeyden güneye ne varsa hepsini kapsıyor şey. Ve bu şeylerin içerisinde Allah Azze ve Celle beş temel, beş temel ana meseleyi seçerek bizlere burada Bakara suresinin yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedinci ayetlerinde bizlere bildiriyor. Birinci şey diyor ki minel havfi, sizi korkuyla imtihan edeceğiz. Şöyle bir akli verecek misal, bir akli misal verecek olursak, örneğin ben hocamdan korkuyorum. Öyle ya. Korkuyla sevmenin bir olur mu? Yani ben bir kişiden korkmuş olsaydım onu sevmem kesinlikle mümkün değildir. Yani hem korkacağım hem seveceğim. Bu kişinin yaratılışına aykırıdır. Ama bakınız burada Allah Azze ve Celle'nin durumu farklı olduğundan dolayı ondan en çok korktuğumuz halde onu en çok seviyoruz. Onu en çok seviyoruz. Niçin? Çünkü Allah sevgisi bunu gösteriyor. Allah sevgisi her şeyden üstün olduğu için onun yasakladığı şeylerden sakınmak ve ondan korkmaktır. Dolayısıyla e, bu nedir? Bu ibadetin ta kendisidir. Bu işte alimler bunu işte özellikle burada İmam Şafii rahimehullah diyor ki bu Allah korkusuna işaret ediyor. Ondan sonra diyor ki vel cu'i, açlık. Burada gene ehl-i sünnetten bazı alimler ve bunların içerisinde İmam Şafii rahimehullah diyor ki açlıktan kasıt burada Ramazan orucudur diyor. Biliyorsunuz oruç miskinlere, yetimlere şefkatli ve merhametli öğretmeyi öğreten, olmayı öğreten bir vesiledir, bir aracıdır. Ve burada özellikle zenginler fakirlerin halini çoğu zaman kavrayamazlar, bilmezler. Ama burada oruç vesilesiyle fakirlerin halini ve neler çektiklerini bildikleri için onlara yardım elini uzatıyorlar. Burada Allah Celle Celaluhu iman edenlerin başına bu tür şeylerin önceden geleceklerini haber veriyor. Niçin? Çünkü yarın Allah'ın huzuruna gittikleri zaman Ya Rabbi bana kimse söylemedi, Ya Rabbi elçi göndermedin, Ya Rabbi haberim yok dememeleri için Allah Azze ve Celle dünyada iken onları uyarıyor. Bakınız yarın huzuruma geldiğin zaman işte bunlardan sizleri hesaba çekeceğim ey kullarım diyor Allah Azze ve Celle. Ondan sonra diyor ki Ve naqsin minel emval. Gene ehl-i sünnet alimleri demişler ki ve naqsin minel emvalden kasıt burada zekat ve sadaka kastedilmiştir demişlerdir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zekatı verilmeyen mal hakkında değindiği zaman buyurdu ki zekatı verilmeyen mal kıyamet gününde kişinin e, sahibinin boynuna bir yılan şeklinde dolanıp ve e, ahirette onun başına bela olacak buyurduktan sonra Ali İmran suresinin yüz sekseninci ayetini okudu. Hangi ayet? وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرٌ لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللّٰهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ diyor. Ali İmran yüz sekseninci ayet. Ne diyor? Diyor ki Allah'ın ihsan ettiği mallardan cimrilik verenler, Allah'ın ihsan, et, ihsan ettiği mallardan tasadduk etmeyenler, o malların zekatını vermeyenler, iyi ettiklerini, karlı olduklarını, kazançlı kaldıklarını, zengin kalacaklarını mı sanıyorlar, öyle mi? O mallar ahirette onların başına bela olacak. Seyutavvakûne mâ behilû yevmel kıyâme. Kıyamet gününde o mallar bir, bir, bir yılan şeklinde olup ve sahibine ve sahibini e, ısıracaktır buyurdu Allahu Celle şe'nuhu. Dolayısıyla burada Müslüman oldukları halde işte zekat vermeyenler, oruç tutmayanlar veyahut da verdikleri halde eksiği olanlar, Allah'tan, İslam'dan uzak olanlar, fuhşu münküratı işleyenler, işte bunlardan birisi ölüm, düş ölüm döşeğine geldiği zaman Mü'minin suresi doksan dokuzuncu ayette geçtiği gibi ne diyor? Hatta izâ câe ahaduhumul mevtu kâle rabbi irci'ûnî leallî a'melu sâlihan fîmâ terak. Cevap: Kella. İnneha kelimet inneha kelimetun huve kâiluhâ ve min verâihim berzahun berzahun ilâ yevmi yub'asûn. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Şu saymış olduğumuz insanlardan işte Müslüman oldukları halde bu taksiratları yapanlar ölüm döşeğine geldikleri zaman, onlara ölüm gelip çatacağı zaman der ki ya Rabbi ne olur beni dünya hayatıma geri gönder ta ki boşa geçirdiğim günleri salih amel işleyip onları değerlendirin. Ya Rabbi sana hakkıyla ibadet edemedim, edeyim. Sana hakkıyla kulluk edemedim, edeyim. Miskinlere, yetimlere tasaddukta bulunayım. Edeyim ya Rabbi. Ama bu çağrı nafile. Kella inne bu, bu söz boş bir sözden ibarettir diyor Allah Azze ve Celle. İşte dolayısıyla burada işte bugün, bugüne gelmeden, bugünlerle karşılaşmadan dünyada iken bunlarla imtihan edecek bize bildiriyor Allahu Celle şe'nuhu.